Evet arkadaşlar, bugün Steve kartını çıkarana kadar kart Minecraft kartı açıyoruz. Şimdi buna bakalım. Yok, bu değil aradığımız. Şimdi buna bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi e, yok, bu hiç değil. Şimdi buna bakalım. Yok, bu da değil arkadaşlar. Şimdi buna bakalım. Bakalım. Yok, bu hiç değil. Buna bakalım. Bu da değil. Crafting. Aa, kürek var. Nasıl yapıldığını falan gösteriyor ama bu da hiç değil zaten. Tavşan var ama bu da değil. Vardım var. iki yüz elli canlı. Bayağı çokmuş. Şimdi arkadaşlar işte köylü çıktı. Köylü hiç değil. Bu köylü de değil. Ee, Aksolot da değil arkadaşlar. Ee, işte bu değil. Bu hiç değil. At çıktı. Evet. Köylü hiç değil. Bu da değil. Eğer arkadaşlar eğer bu Steve ise beğenip ve abone olup olup ve zili açmayı unutmayın. Oo, Steve çıktı, oha. <laughs> Çok yapay oldu ama neyse. Evet şimdi evet arkadaşlar, görüşürüz. Bye.